Mehmet Hocam hoş geldiniz tekraren.
<laughs> Hoş bulduk hocam. Evet.
Üstad, yani biraz önce dinledik ama ben kayıt altına geçsin istiyorum. Şu Afrika'da tebliğe giden kardeşimizin hikayesini anlatarak başlarsak çok güzel olacak inşallah.
Evet inşallah hocam. Orada <clears throat> Türk okullarında okuyan bir kardeşimiz okulu bitirdikten sonra Türkiye'de okumak istiyor. Tabii bu hayali gerçek olmuyor. Yani akademik başarısından dolayı kontenjana giremiyor ve bulunduğu ülkenin daha ücra şehirlerinden birisinde üniversiteye kazanıyor. Ve bu okul dönemindeyken, yani lisede okurken oradaki Türk hocalarımızdan, benim de öğrencisi olduğum Mustafa Ali Seyyal hocamızdan sohbetlerinden çok etkileniyor. Ve yaşayışını değiştirip yani Allah yolunda hizmet etmek istiyor. Ve gittiği bölgede insanları İslam'a davet ediyor. Gittiği bölgelerden bir tanesinde bir 10-15 kişilik bir gruba bu davetini yapıyor. Kendilerini İslam'a davet ediyor ama grup kabul etmiyor başlangıçta. Ve oradan ayrılmaya karar verdikten sonra yola çıkmak üzereyken işte bu grup geliyor kendisine yani ihtiyaçları olduğunu, yemek için paraları olmadığını, yani muhtaç durumda olduklarını belirtiyor ve arkadaş da cebindeki son parayı, yani o gittiği köyden veya şehirden geri dönüş için olan yol parasını, yani motoruna benzin alacağı parayı o arkadaşlarına veriyor, tüm parayı o gruba. Yani çok büyük bir para değil. Belki 15 kişiyi doyurmayacak bir para ama yani onu tüm parasını onlara veriyor ve motorunu 3-4 kilometre Afrika sıcağında belki 40-45 derece sıcaklıkta geri kendisi motoruna binemeden geri dönüyor ve ardından haber alıyor. Yani o grup İslam'ı kabul ediyor. Yani Müslüman oluyorlar hepsi birlikte. Böyle bir süreç. Yani orada Afrika'da insanların İslam'a girişleri gerçekten böyle güzel hikayeler var. Yani zor şartlarda bu tür çalışmaları yapan kişiler var. Bizim de yakından iletişimde olduğumuz, bulunduğumuz ülkede bu görevi icra eden arkadaşlarımız, tanıdığımız kişiler vardı. Biz kendilerini imkanlar ölçüsünde, yani bulunduğumuz kurumun imkanları ölçüsünde destekliyorduk. Yani belirli zamanlarda işte gıda yardımları, işte kurban zamanında kurban faaliyetleri vesaire, o bölgedeki insanlara davet ederken, yani insanlara İslam'ı anlatırken aynı zamanda hediyeler de vermiş olsun. Yani insanları ısındırmak manasında bulunduğu bölgede kendisinin eli güçlü olsun diye insanların ona daha sevgiyle, daha içten, yani biz o bölgeye niçin o yardımları gönderiyoruz? Yani nasıl vesile oluyoruz? O kişi yani bölgede daha çok tanınsın ve eli bu manada güçlü olsun diye bize gelen yardımları bu şekilde aktarmaya gayret ediyorduk yani.
Eyvallah, eyvallah. Çok çok değerli hocam.
O da zor, yani güç bela bu şekilde faaliyetlerini, yani altında motoruyla, kendine ait motoruyla mesela civar köylere, işte daha uzaktaki şehirlere giderek bu çalışmalarını yapmaya gayret ediyordu kendisi.
Eyvallah, eyvallah.
Aynı zamanda bulunduğu yerde de bir yani fotoğrafları vesairesi, videoları falan hepsi bende var tabii telefonda. Yani insanlar orada birkaç tane ağacı, yani ağaç dalını işte bir araya getirerek, yani bir alanı işaretlemişler böyle, oraya bir sınıf yapmış. İçerisinde bir tahta var. Belki herkesin oturacağı kadar oturak bile yok. Ama orada faaliyet yapmaya çalışıyor. Yani İslami dersler, Kur'an-ı Kerim dersleri vesaire, dini dersler anlatmaya gayret ediyor. Şimdi biz bu arkadaşın yaşantısıyla bizim yaşantımızı kıyasladığımızda, yani bu gerçeği gördüğümüzde aslında hiçbir şey yapmadığımızı görmüş oluyoruz. Yani Harun Hocam'ın da ve benim de söylemek istediğimiz, yani insanların bu tarz ülkelere, bu tarz coğrafyalara gidip orada insanların, Müslümanların hangi şartlarda yaşadıklarını, hangi şartlarda çalıştıklarını, Allah'a, yani İslam'a davet eden insanların, Allah'ı anlatan insanların ne şartlarda görev yaptığını, yani onları yaşamasını, görmesini, şahit olmasını istiyoruz ki yani bizim buradaki hayata bakışımız, işte o yöndeki çalışmalarımızda gayretimiz artsın. Çünkü gitmeden, onları yaşamadan, o bölgeleri, o yaşantıları görmeden yani hiçbir şeyin farkında olmuyor insan.
Ya tabii.
Bazen mesela gençlere tavsiyelerimizden birisi bu olabilir. Bazı kurumlar, devletimizin kurumları, mesela TİKA tecrübe paylaşımı adı altında bir takım öğrenci değişimleri yapıyor bu şekilde. İşte öğrenciler bu tarz ülkelere giderek mesela o ülkelerde bazı faaliyetler yapıyor. İşte bir okul tadilatı yapıyor mesela veya işte farklı yönde bir hastane olabilir vesaire. Yani gidip o bölgenin bir ihtiyacını ufak da olsa bir dokunuş yapıyor ve o bölgedeki insanların halinden anlamaya çalışıyor.
Yani bunun gibi olaylara katılabilirse arkadaşlarımız, yani eğer böyle fırsatları olduğunda, üniversiteye gittiklerinde bu tarz grupların içerisinde yer alabilirse yani insanlara ve kendisine faydalı olacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Eyvallah hocam. İnsanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Evet.
Yani orada hem Müslüman kardeşlerimiz hem de insan kardeşlerimiz var. Yani farklı bir dinden de olsa oraya gidip o lisan-ı halimizle onlarla iletişim kurduğumuz zaman biraz önce anlatılan örneklerden hareketle çok çok tesirli tablolar ortaya çıkıyor.
Evet.
O biraz önceki motor olan kardeşimiz mesela az veren candan, çok veren maldan demişler. Gerçekten her şeyini tasadduk ediyor. Cebinde ne varsa o kolay bir hal değil.
Evet.
Yani Rabbim
Ve mesela bir köye gittik yine. Yani bazı Türkiye'den gelen işte insanlar diyor ki mesela ben orada bir mescit yaptırmak istiyorum işte veya şu kadar param var, yaptığınız ne tür çalışmalar var işte anlatıyoruz veya işte ifade ediyoruz. O insanlara yardımcı olmaya çalıştık mesela. Bu vesileyle ziyaret ettiğimiz bir köyde, yani mescit yapımı için gittiğimiz bir köyde mesela tabii insanların haberi yok. Biz gittik mesela o bölgede köyün ileri gelenleriyle, yani Müslümanlarıyla görüşmeye çalışıyoruz. En büyükleriyle. Oturduk, konuşuyoruz. Onun da videosu var mesela. Yaşlı bir amcamız vardı orada. Biz dedik derdimizi anlattık. İşte mescit yapmak istiyoruz. Oranın mescidini gördük. Hocam fotoğrafları da var. Tek oda, evimizin en küçük odasından küçüktür.
eyvallah.
Belki yani bazı evlerin belki banyosunun bazı evlerin büyüklüğünde, yani çok büyük değil. Tek küçük bir oda böyle. Köyün mescidiymiş orası.
Evet, evet.
Ve topraktan yapılmış.
Yani 3-5 kişi ancak namaz kılabiliyor, öyle mi?
Evet. Zaten Müslüman sayısı da yani belki Müslüman sayısını tam hatırlamıyorum ama o bölgede mescide ihtiyaç var.
O anlattığınıza göre.
Ve biz gittik oradaki kişiye, yani konuşuyoruz. O amca dedi ki ben dedi sürekli dua ediyorum. Yani namaz kılıyorum, dua ediyorum, namaz kılıyorum, dua ediyorum ki işte bir mescit olsun köyümüzde.
Bir mescit olsun köyümüzde.
Ve diyor ki ben mescidin arazisini veriyorum.
Ben mescidin arazisini veriyorum.
Kendi malımdan mescide arazi veriyorum.
Ben mescide arazi veriyorum.
Bugüne kadar şimdi
Evet.
Bugüne kadar 4 rekat kılıyorsam namaz 8 rekat 8 kılıyorsam 6 kılacağım.
4 rekat kılıyorsam namaz, artık 8 rekat kılacağım diyor. 8 kılıyorsam 16 kılacağım diyor. Yani şükrümü arttıracağım diyor.
Şükrümü arttıracağım diyor.
Siz geldiniz, benim bugüne kadar ettiğim duanın kabul olmasına yani
Bugüne kadar ettiğim dua kabul olmasına
aracı olacaksınız, vesile olacaksınız.
aracı olacaksınız, vesile olacaksınız.
Şükrümü arttıracağım diyor yani.
Şükrümü arttıracağım diyor.
Buna benzer birçok olay yaşandı, yaşanmaya devam ediyor yani.
Eyvallah. Hocam yani duaya yine o samimi dualar var ya, Rabbim vesileyi kılıyor.
Evet.
Onun için de yani tabii bugün Afrika'yı konuşuyoruz ama hayatımızın her alanını hep dua üzerine inşa etmemiz gerekiyor hocam. Buradan da bunu da tekraren görmüş oluyoruz.
Evet.
Yani her attığımız adımda hem kendimizin dua etmesi hem de o yaptığımız işte dua olarak yürümek çok çok ehemmiyet arz ediyor. Rabbim onu bereketlendiriyor o zaman. Hayırlı neticelere ulaştırıyor.
Ve yani o coğrafyada yapılan yardımların karşılığında edilen dualar, yani onlara da şahitlik etmek gerçekten insana yani o çalışma azmini, gayretini arttırıyor.
Çalışma gayretini arttırıyor.
Eyvallah hocam, eyvallah. Evet Mehmet hocam, tavsiyelerinizi alalım. Akabinde de duayla kapatalım. Rekorumuzu kırdık elhamdülillah.
<laughs> Evet.
9'da oturduk, 23.10.
Evet. Yani biz ara ara söylediğimiz gibi
Evet. Mevzu derin olunca hocam 2 saat daha konuşsak bitmez. Yani hatıralar, orada yaşananlar, evet.
tabii yani o coğrafyada insanların yaşadığı sıkıntılar, yapılan çalışmalar, gayretler hem devlet manasında hem STK'lar aracılığıyla yapılan faaliyetler anlatmakla gerçekten bitmez.
STK anlatmakla gerçekten bitmez.
Çünkü birçok ülke var çalışma yapılan, yani o manada gerçekten zamana sığmayacak şekilde insanların yaşantıları, tecrübeleri var yani aktarabileceğimiz.
Çünkü birçok ülke var çalışma yapılan. O manada tecrübeleri
O yüzden maalesef zamanımız bu kadar el veriyor.
aktarabileceğimiz. O bu kadar biliyor.
İnşallah başka bir zamanda tekrar bu tarz
İnşallah zamanda tekrar
İnşallah hocam bu yol gösterici olacaktır.
çalışmalar olursa konuşuruz.
Bu açılan yoldan yürünüp inşallah otobanlar oluşacaktır. Yani gönlümüzden gönüllere inşallah.
Evet, inşallah. İnşallah. Yani bu süreçte de birçok elimizdeki imkanı olumlu yönde değerlendirmek manasında da bir katkı sağlamış oldu bu süreç bize.
inşallah. Yani birçok sağlamış bu süreç.
İnşallah hayırlara vesile olur.
İnşallah hayırlara vesile olur.
İnşallah hocam, inşallah. Okulumuz bu manada hamdolsun.
Yani,
Öğrencilerimiz, velilerimiz, hocalarımız, idaremiz, mezunlarımız o kadar ihlasla bu iyilik harekatında yer alıyorlar ki hocam. Kan verilecekse kan veriliyor.
evet.
Yardım edilecekse işte Suriye'deki kardeşlerimiz olur bazen. Bazen Afrika'dakiler olur. Yani bu manada teyakkuzda öncü elhamdülillah. İnşallah da artarak devam eder bu hayır kervanı.
İnşallah. Yani bizim tavsiyelerimiz izleyenlere daha önce de ifade ettik.
Evet hocam.
Yani bu coğrafyalara gitme imkanı bulursa kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, yani oradaki Müslüman kardeşlerimizin halinden anlamak, onlarla oturup bir sohbet etmek.
Arkadaşlar, Müslüman anlamak, onlarla
Mesela bizim orada bir çok samimi bir dostumuz vardı.
mesela bizim orada çok samimi bir dostumuz var.
Mesela onun evinin çatısında bize yemek ikram ederdi.
Onun evinin çatısında bize yemek ikram ederdi.
O biraz durumu iyiydi.
Biraz durumu
Çatısı böyle, yani terası vardı. Sonuçta hava sıcak, yani en fazla yağmur yağıyor. Böyle evlerin çatılarında bizdeki gibi böyle kapatmaya gerek yok. Yani kış olmuyor vesaire. Terasında mesela içtiğimiz çayın keyfi başka hiçbir yerde yoktu. Böyle muhabbeti, oradaki bazen eğlenceli muhabbet, bazen ülkenin sorunları, bazen orada karşılaştığımız sorunlar, yapacağımız projeler veya işte yaptığımız projelerin değerlendirilmesi vesairesi. Yani keyfi çok başkaydı mesela.
Eyvallah hocam.
Bunları yaşamak, yani orada arkadaşlara ifade etmek istedim. Yani oradaki kardeşlerle oturup böyle 5 dakika, 10 dakika bir muhabbet etmek, onlarla böyle bir yudum su içmek veya çay içmek gerçekten insanlara bir huzur verecektir yani.
O zaman bizim konsept tam uymuş hocam. Bir çay, bir muhabbet.
Evet. <laughs> Evet.
Eyvallah. Buyurun hocam, duanızı alalım o zaman. Hayırlısıyla.
Evet. Yani böyle diğer kardeşlerimiz gibi mi yoksa böyle derinden bir dua mı yapalım inşallah?
Derinden hocam. Şöyle kapsasın.
<laughs>
Bütün kainat inşallah.
Evet. Amin diyelim öyleyse. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Amin.
Ya Rabbi, içinde bulunduğumuz şu mübarek ayda yapmış olduğumuz ibadetlerimizi, tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, yapmış olduğumuz hatm-ı şerifleri, kılmış olduğumuz namazlarımızı, yapmış olduğumuz nafile ibadetlerimizi ve yapmış olduğumuz hayır dualarımızı kabul eyle Ya Rabbi.
Amin.
Yaşamakta olduğumuz, içinde bulunduğumuz bu salgın hastalık sürecinden bizleri bir an önce kurtar Ya Rabbi.
Amin. Amin.
Şu mübarek ayda senin evinden uzakta kaldık. En kısa sürede inşallah Müslüman kardeşlerimizle tekrar buluşup hep birlikte senin evinde seni zikretmeyi bizlere nasip eyle Ya Rabbi.
Amin.
Bizlere helal rızık kazanmayı nasip eyle. Kazandığımız helal rızıkları da helal yolda infak edebilmeyi bizlere nasip eyle Ya Rabbi.
Amin. Amin.
Kötü ahlaklı olmaktan, fena işler yapmaktan ve yanlış inançlara sapmaktan sana sığınıyoruz Ya Rabbi. Nefsimizin şerrinden bizleri koru. Ümmeti Muhammed'e mağfiret eyle, rahmet eyle, yardım eyle Ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'i muhafaza eyle. Bizleri bir araya getir, yek vücut eyle Ya Rabbi.
Amin.
Ümmeti Muhammed'in sıkıntılarını gider Ya Rabbi.
Amin. Amin.
Okulumuzdan mezun olacak ve sınavlara girecek öğrenci kardeşlerimize de sen başarılı olmayı nasip eyle. Tüm öğretmen arkadaşlarımıza ve öğrencilerimize de işlerinde, öğrencilik hayatlarında muvaffakiyetler nasip eyle Ya Rabbi.
Amin.
Amin.
Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Velhamdülillahi rabbil alemin.
Amin. Allah razı olsun hocam. Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Amin inşallah hocam.
Gece.
Rabbim hayır dualarımızı inşallah kabul eylesin.
Amin. Amin. Allah razı olsun hocam. Hani dediniz ya mescide gittiniz. Yani bu edilmiş duam dediniz. Bakarsınız bizim dualarımız da ya burada etmiştik bu duayı.
<laughs> Evet.
Elhamdülillah karşımıza geldi diye görmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin.
İnşallah.
Geceniz mübarek olsun.
Amin inşallah.
Ben sonlandırıyorum.
Evet. Sizlerin de gecesi mübarek olsun. Tüm izleyenlere de hayırlı sahurlar dileyelim.
Allah razı olsun.
Allah'a emanet.